Giresunlular polise silah çekmeyen, askeri arkadan vurmayan, ülkenin birliğini ve bütünlüğünden yana her zaman tavır almış bir insanlar topluluğudur. Giresunlar Kurtuluş Savaşı'nda iki alay gönderen tek vilayet olma özelliği yanında Türklük gurur ve şuurunu, İslam ahlak ve faziletini kendine hayat nizamı yapmış, bununla da onur duyan bir insanlardır. Giresunlular manevi önderi Hazreti Muhammed, siyasi önderi Mustafa Kemal Atatürk diyen,
Oğlum telsizi versene, telsizi ver. Adama telsiz mikrofonu ver ya. Allah'ını seversen.
kelime-i tevhid rüzgarlarıyla dalgalanan ay yıldızlı Türk bayrağını yere indirmeye biz sağ olduğumuz sürece kimsenin gücü yetmeyecektir diyen insanlardır.
Otuz dört Bursa yetmiş bir sıfır lütfen aracınızın başına.
Giresunlular Allah birdir, Muhammed onun kulu ve Resulüdür nidalarıyla fethedip vatan yaptığımız bu topraklar için bin yıldır şehit veriyoruz. Gerekirse bin yıl daha, gerekirse beş bin yıl daha biz sağ olduğumuz sürece şehit vermeye hazırız diyen insanlardır. Değerli hemşehrilerim, bu vesileyle bir kırgınlığımızı, bir dargınlığımızı da dile getirmek istiyorum. Biliyorsunuz yedi Haziran'da bir genel seçim yapılacak.
Değerli misafirlerimiz ve dükkan sahipleri, sahte paralarınızdan çanta, cüzdan ve cep telefonlarınıza lütfen dikkat edin.
İstanbul'dan da seksen sekiz milletvekilini Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne göndereceğiz. Nüfus Müdürlüğü'nün yayınladığı bilgilere dayanarak söylüyorum. İstanbul'da dört yüz doksan dört bin Giresunlu olduğu söyleniyor. Buna İstanbul'da yaşayan Giresunlular dahil değil. Pardon, İstanbul doğumlu Giresunlular dahil değil. Onları da ilave edersek, rahatlıkla söylüyorum, en az altı yüz bin Giresunlu seçmen, Giresunlu yaşamaktadır. Değerli hemşehrilerim, AK Parti başta olmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi İstanbul'dan Giresunlu seçilecek yerlerden Giresunlu aday göstermemişlerdir. Bu kırgınlığımızı dile getirmek için bu meseleyi açtım. Bu partilerden kendini yetiştirmiş, kendi sahasında milli ve manevi değerlere bağlı, başarılı, düzgün aday adaylarımız var idi. Bu siyasi partilerden müracaat yaptılar ancak listeye alınmadılar.
Siyasi partiler Türkiye genelinde kırk bin nüfusu olan Rumlar için, seksen bin nüfusu olan Ermeniler için, yüz bin nüfusu olan Romanlar için aday gösterme yarışına girdiler. Sayın Başbakan Davutoğlu bir de Romanlardan danışman atayacağını ilan etti. Bunları kıskanmıyoruz, bunlara üzgün değiliz. Demokraside insanlar çoğunluklarına göre bulundukları makamlarda, oturdukları şehirlerde temsil edilmesinden yanayız. Ancak bazı partilerin İstanbul'da iki yüz bin, üç yüz bin nüfusu olmasına rağmen birinci bölgede, ikinci ve üçüncü bölgelerde X vilayetinden sekiz on milletvekili adayı gösterilirken altı yüz bin nüfuslu Giresunlulardan milletvekili adayı göstermemeleri bir hak ihlalidir.
Sayın Odabaş, bunu neye bağlıyorsunuz siz?
Bu hakkımızı, bu hak ihlalimizi, bu hakkımızı siyasi partilere helal etmiyoruz. Hangi parti bu haksızlığı yapmışsa hakkımızı bu partilere helal etmiyoruz. Bunun hesabını sandıkta vereceksiniz de demiyoruz. Çünkü memleketimiz bir dar boğazdan geçiyor. Onun için falan partiye oyunuzu verin ya da sandığa gitmeyin, tepki gösterin demiyorum ama bu hak ihlalini Sayın Davutoğlu'na, Başbakanımıza buradan sesleniyorum. Ulaşır ulaşmaz ama ben Giresunlar adına, şahsım adına bir gazeteci olarak Giresun'da hemşehrilerimize yapılan bu haksızlığı dile getirmekle mükellefim. Kabul edersiniz etmezsiniz ama altı yüz bin nüfusu olan bir bölgenin İstanbul gibi bir vilayette her türlü problemi olan Giresunlardan aday göstermemelerini ben tepkiyle karşılıyorum. Biz tepkiyle karşılıyoruz. Katılıyor musunuz arkadaşlar? Alkışlar az geldiğine göre bir problem var. Alkışlar az geldiğine göre bir problem var arkadaşlar. Acaba bu haksızlık bizde mi? Yoksa siyasi partilerde mi? Ama ben hiçbir devlet kademesinde hırsızlık yapmış Giresunlu'ya rastlamadım. Belediye başkanlığı yapmış, milletvekilliği yapmış, belediye meclis üyesi olmuş, vilayet meclis üyesi olmuş, hiçbir Giresun'un hırsızlık yaptığını duymadım. Onun için biz hata yapmıyoruz. Bizi adam yerine koyup koyup aday göstermeyenler hata yapıyorlar değerli arkadaşlar.
Hiç kimse hiçbir partiye göbeğinden bağlı değildir. Bu tepkimizi her yere dile getireceğiz. Ama dediğim gibi sandıkta hesap soracağız cümlesini de kullanmak istemiyorum. Bu haksızlığa karşı kırgınlığımızı, dargınlığımızı dile getirmek için bu konuya girdim. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ekranları başında bana katılıyorum diyen sanıyorum binlerce insan buraya gelmeden daha önce de bu konuyu ben dile getirmiştim. Çeşitli televizyon kanallarında da gündeme gelecek önümüzdeki günlerde. Ona göre Sayın Davutoğlu, Sayın Başbakanımız bizim insanlarımız hangi partiye oy verdiğini onlar çok iyi bilirler. Bu kırgınlığımızı, bu dargınlığımızı ifade etmek istiyor. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.
Adnan Odabaş, Üsküdar'da Hergün Gazetesi sahibi.